Amirim. Aç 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 aç. Günaydın.
Günaydın.
Amirim.
Ne oluyor lan? Saat kaç?
Saat yediye geliyor. Bir vukuat var, gitmemiz lazım.
Ne vukuatı oğlum? Telefon açsana. Ne işin var evde?
Ettim, kapalıydı.
Ha, batarya bitmiş.
Ha.
Neymiş lan?
Bu Nazlı ölmüş. Gönül ablanın evinde.
Ne diyorsun lan sen?
Ha.
Gönül iyi mi lan?
İyi, iyi Gönül abla iyi. Ben senin hattını kendi telefonuma takıyorum.
Ne? Gönül nerede lan?
Odada abi.
Ne olmuş lan?
Adli tıp raporu gelmeden bir şey diyemem.
Akbaba.
Boğulmuş aga.
Nereden anladın abi?
Baksana kollarda bacaklarda ekimozlar oluşmuş. Çırpınırken bayağı sağa sola çarpmış.
Sen adli tıpa girseydin ya.
Tahsilim yetmedi. Lise iki terkim ben.
Savcı geldi mi lan?
Şimdi geldi abi. Kıza da yazık oldu değil mi? Gencecik kız, insan tanıyınca da üzülüyor. Sesi de güzeldi.
Behzat. Behzat. Behzat, yemin ederim ben hiçbir şey yapmadım. Nasıl oldu anlamadım.
Biliyorum. Biliyorum, biliyorum Gönül.
Seni aradım ama ulaşamadım sana.
Tamam, sakin ol, sakin ol, tamam mı? Bir şey olmayacak. Ee, dün gece saat kaçta çıktın sen?
Saat dörtte.
Dörtte. Kim bıraktı sizi eve?
Necmi abi.
Necmi abi sonra?
Sonra Nazlı ile eve geldik.
Hı.
Biraz sohbet ettik. Sonra ben sabah su içmek için kalktım. Nazlı öyle yatıyordu. Ama bir garip yatıyordu. Uyandırmak istedim, uyanmadı.
Tamam Gönül, tamam, tamam. Nazlı neden sende kalıyordu peki?
Bir şeylerden korkuyordu. Benden önce de Selda abla da kalıyormuş.
Anladım, tamam.
Behzat, ben bir şey yapmadım.
Hı. Biliyorum Gönül, biliyorum. Sen şimdi burada bekle.
Hı hı.
Bekle, ben geleceğim.
Tamam.
Nedir?
Yapılacak şey belli. Mevcutlu olarak adliyeye talep edeceğim. Büyük ihtimal tutuklu yargılama kararı çıkar.
Yok yok. Gönül öyle bir kadın değil. Bu işi yapmış olamaz. Ben onu tanıyorum.
Pavyondan birlikte eve gelmişler. İkisi de sarhoşmuş. Gönül nasıl uyuduğunu bile hatırlamıyor. Bu durumda yapabileceğim bir şey yok. Ne kadar iyi tanıyorsun bu kadını?
Arada bir dinlemeye giderim. Oradan yani.
Üzgünüm Behzat. Yapabileceğim bir şey yok.
Her taraftan parmak izi aldık. Kıl tüy ne varsa araştıracağız. Merak etme.
E peki içeri zorla girme gibi bir durum söz konusu mu?
Yok.
Akbaba, sen hayaletle beraber git. Pavyonda kim var kim yoksa hepsini topla merkeze götür.
Bu saatte kapalıdır.
Ne kapalıdır lan? Bul işte! Bul!
Hallederiz.
Akşam sana geleyim istersen.
Gelme. Birkaç gün Nazlı bende. Rahatsız olursun.
Gönül abla. E, astrolist olarak sen çıkıyordun, ne oldu? Nereden çıktı bu Nazlı ya?
Şimdilik öyle oldu yakışıklım. Şimdilik. Ne yapacaklar bana?
Yok, bir şey yapmayacaklar. Dün gece tartıştınız mı siz?
Ne demek istiyorsun?
Ben bir şey demek istemiyorum Gönül. Tartıştınız mı tartışmadınız mı?
Hayır.
Dün gece pavyonda Nazlı astrolist olarak çıkınca senin yüzün düşmüştü. Eve gelince bu konuyla ilgili bir şey konuştunuz mu siz?
Ne diyorsun sen be?
Ya ben bir şey demek istemiyorum Gönül. Ve Allah aşkına sorduğum soruya cevap ver. Tartıştınız mı?
Hayır, tartışmadık. Behzat, sen Nazlı'yı benim öldürdüğümü mü düşünüyorsun?
Hı. Saçmalama Gönül. Saçmalama ya.
Şimdi ne yapacağız?
Ne bileyim lan ben. Lan ne saçma sapan iş be.
Bu arada Gönül abla sana çıkarken bayağı trip attı ha. Şüpheleniyor musun?
Ya ne alakası var lan? Gönül o, gönül, gönül.
Abi.
Heh.
Gönül sorgu hakiminin huzuruna çıkacak. Muhtemelen tutuklanır. Siz de maktulenin ailesine ulaşın. Durumu anlatın. Gelip cenazeyi alsınlar.
Ben an anlamadım şimdi. Ne, ne, ne demek yani bu şimdi?
Neyi anlamadın? Ne bakıyorsun öyle?
Bu işte bir terslik var savcı hanım.
Varsa bul getir. Yoksa hiç konuşmayalım.
Ha. Bulacağım. Bulacağım. Önünüze de koyacağım onu.
Bana bak. Olayı kişiselleştirip saçma sapan işler yaparsan alırım dosyayı senden. Anladın mı?
Efendim Bahar.
Müsait misin?
Yok şimdi müsait değilim ben. Sonra arayayım mı ben seni?
Olur.
Tamam. Ne yapıyorsun lan sen? Ha? Ne yapıyorsun? Zekalı herif.
Yağmur yağıyor diye yaptım.
Nesin lan sen? Polis misin? İş memuru musun?
Bak şimdi, dosyayı buradan açıyorsun, tamam mı?
Escape tuşuyla mı çıkıyoruz?
Yok hayır, şuradan çıkartıyorsun.
Eda, çocuklar getirdiler mi adamları?
Az önce konuştum, geliyorlar amirim.
Sen şu Ayfer Gencoğlu'nun ailesini bir araştır bakalım.
Emredersiniz.
Şşş. Alo. Kaldır lan kafanı.
Amirim dalmışım.
Dalmayacaksın lan! Dalarsan ben sana dalarım şimdi. Sen öğrendin mi lan telefon numaralarını?
Öğrendim amirim. Sağ olsun Eda çok yardımcı oluyor.
Sırıtma lan. Git bir çay getir bana.
Bana da bir çay lahana mühendisi. Koyu olsun.
Bir eve giriyor. Nazlı'yı boğuyor. Gönülün ruhu duymuyor. Girip gidiyor ondan sonra.
E, eve girilmemiş amirim. Gönül abladan başka da kimse yokmuş işte.
Elemanları getirdik abi.
He. Kimleri buldunuz lan?
Taksici Necmi, Celal, şu şef garsonun adı neydi? Onu bulduk. Sonra bodyguard var. Selda, Rüstem.
Rüstem.
He.
Ne zamandan beri Gönül'ü eve sen bırakıyorsun?
İki yıldır amirim, abonem oydu.
Dün gece saat kaçta bindi taksiye?
Dörde doğru. Gönül'ün evine bıraktım ikisini.
Yolda ne konuştular peki? Dikkatini çeken bir şey oldu mu senin?
Tek kelime etmediler. Normalde ikisi hiç susmazdı. Gidene kadar muhabbet ederdik. Dün gece öyle sessiz sessiz oturdular.
Eyvallah.